Fildamı sarnıcı Eminönü'nde bulunan bir yeraltı sarnıcıdır. Bugün hala su ihtiyacının bir kısmı oradan karşılanmaktadır.
Yeraltı sarnıcı öyle mi? Başka?
Bu kadarı yeterli değil mi öğretmenim? <laughs>
Beni şaşırtmadın Gürgen. Verdiğim bilgilerin hepsi yanlış. İstersen uyumaya devam edebilirsin. Bu dersten geçebileceğine dair umudum çok az artık. Evet çocuklar. Fildamı sarnıcında konser vermek 2003 yılında yüksek sesin duvarlara zarar verme ihtimaline karşı yasaklandı.
İşte böyle Azmi. Anlayacağın bir kere daha sınıfın ortasında küçük düştüm. Öğretmenin gözünden de düştüm zaten.
Canın yandı mı patron?
Niye canım yansın Azmi?
Düşmüşsün ya.
Ne?